Sevgili gençler, büyük hedefleri, büyük hayalleri, büyük idealleri olmayanların geleceği de olmaz. Hayallerle hakikatler arasında sadece azim vardır. Gayret vardır. Çalışma vardır, emek vardır, alın teri vardır. İnanırsanız ve çalışırsanız mutlaka başarırsınız. Gençlerimiz olarak sizler bizim bıraktığımız yerden devralacağınız Türkiye'yi çok daha ilerilere taşıyacaksınız. Bugün kendinizi ne kadar iyi yetiştirir, zihni ve bedeni girişiminizi ne kadar sağlıklı gerçekleştirirseniz devralacağınız emanetin hakkını o derece iyi verirsiniz. Ben sizlere güveniyorum. Çünkü siz herhangi bir toplumun değil, bu milletin evlatlarısınız. Bayrağımızın gönderde özgürce dalgalanabilmesi, ezanlarımızın semalarımızdan eksik olmaması, vatanımıza namahrem eli değmemesi için millet olarak birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi güçlü tutmak zorundayız. Biz işte bunun için tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet diyoruz. Sizlerden bu ilkeleri namusunuz bilerek sahip çıkmanızı istiyorum. Gerektiğinde canınızı verin ama milletinize halel getirmeyin. Bayrağınızı indirtmeyin. Vatanınızı böldürtmeyin. Devletinizi yıktırtmayın. Coğrafyamızda yaşanan acıları, trajedileri görüyorsunuz değil mi? Güçlü olan ben haklıyım diyor. Ama öyle değil. Unutmayın gençler. Haklı olan güçlüdür.